Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu benim ilk sesli videom. Birazcık gerginim, bakalım nasıl geçecek bilmiyorum. Belki ilk ve son olabilir. Sizden gelecek olan tepkilere göre karar veririm. Ee, bu videoda otuz elmas kodu var, otuz kişilik. O yüzden dikkatli izlerseniz sevinirim. Onun dışında e, bu videoda yeşil yeni gelen, daha doğrusu geri dönen yeşil paketleri alıp birlikte bakacağız. Ve çok güzel şeyler geldi. Onları birlikte alalım. Şimdi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi Aziz Patrick e, günü paketleri var. Daha doğrusu eski, daha önceden gelmiş olan yeşilli paketler geri döndü. E, şu an için evet, bu paketi almak istiyorum. Bence çok güzel eteği, ayakkabıları özellikle çok beğeniyorum. Alalım. Gördüğünüz gibi denedim bu şekilde. Bence çok güzel. Şapkayı pek kullanacağımı sanmıyorum ama yine de dursun. Ayakkabılar zaten çok güzel. Etek de öyle. Ben çok beğendim. Şimdi başka ne alsak? Burada bir paket daha var çok beğendiğim. O da Jurassic kıyafeti paketi. Bence bunun eteği harika. Saçlarını pek kullanmam ama eteği çok güzel. Üstü de çok güzel. Ayakkabıları da öyle. Bende olmayan bir sürü paket geri döndü. O yüzden seviniyorum buna. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Yani ben çok seviyorum bunu. Eteği harika. Burada bende olmayan bir paket daha var. Dino şıklık seti, zaten çoğu bende yok. Bunun da eteği çok güzel bence. Her şeyi çok güzel. Saçları da öyle. Bunu da birlikte alalım. Evet, alıyoruz. Eteği, çorapları çok güzel. Evet, gördüğünüz gibi denedim. Bu şekilde oldu. Sizce nasıl oldu? Ben çok beğendim. Keşke bir şapkası ya da bir başlık, yani herhangi bir taç gibi bir şey olsaydı ya da kulaklığı da olabilirdi. Şimdi bakalım başka ne alsak. Buradan bende olmayan e, lif şık kıyafeti var. Bunu da almak istiyorum hemen. Bu da çok güzel. Eteği olabilirdi aslında ama böyle de çok güzel zaten. Hemen alalım. Ve deneyelim. Denediğim gibi bu şekilde oldu.
Bence çok güzel. Şimdi bende olmayan başka neler var? Ee, burada D J neon zırhı var. Bu da bende yok. Ee, kaktüs kıyafetini pek almayı düşünmüyorum. Çünkü pek, e, giyebileceğimi sanmıyorum. Belki sonra alırım, bilmiyorum. Şu an emin olamadım. Ama D J neon zırhı bende yok. O yüzden bunu da almak istiyorum. İçinde dans da var. Yoldaş var. Bunu da birlikte alalım. Yalnız bu zırhın böyle herkesi yani oyun dans etmek zorunda bırakması biraz kötü oluyor. Yani video çekmek için falan güzel ama herkes birlikte dans ediyor. Ama bazen gerçekten dans etmek istemediğiniz zamanlarda gelip birilerinin sizi zorla dans ettirmeye çalışması biraz garip hissettiriyor bence. Onun dışında güzel. Şapka kafamda kalmış bu arada. Unutmuşum. Evet, bu zırh da bu şekildeydi. Zaten dansı çok güzel. Sadece dediğim gibi herkesi mecbur bırakması bazen iyi olmuyor. Ee, bu ev bende yoktu. Çok kullanacağımı düşünmesem de yine de almak istiyorum. Çünkü neden olmasın? Alalım bunu da. Bunun içini gezmemiştim sanırım. Şimdi birlikte bakarız içine nasıl olduğuna. Şimdi birlikte bakalım. Evet, bayağı büyük görünüyor. Bir sürü odası var sanırım. Yani bu evlerin büyük olması güzel de gerçekten düzenlemek çok zor. Size söz verdiğim gibi ev düzenleme videosu yapacaktım ama hala <laughs> üşendiğim için yapamadım. Daha doğrusu fırsat da olmadı. Çünkü bir sürü güncelleme geliyor, bir sürü bir şeyler geliyor. O yüzden ona pek bir fırsat kalmadı henüz. Ama yapmak istiyorum ev düzenleme videosu. Çünkü bir sürü ev var düzenlemem gereken. Mesela şu anda çanta evi var. Onu yapmak istiyorum. Bir türlü yapamadım. Bu arada kedim nasıl? Ben bu, e, silahşör kedinin bebek halini çok seviyorum. Büyük halini pek değil ama bebek hali bana çok sevimli geliyor. Keşke dört ayaklı olsaydı, çok tatlı olmaz mıydı bu silahşör kedi? Ama o zaman silahşör olamaz. Neyse. Bu petleri almayı düşünmüyorum. Çünkü bende bazıları var. Ve sonra belki alırım. Sanırım başka alacağım bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim otuz elmas koduna. E, şimdi ben size kodu paylaşacağım. üç, iki, bir. Herkese iyi şanslar. Umarım alabilirsiniz hızlıca. Yani otuz elmas otuz kişilik bu kod diye biliyorum ama izlenmeme göre aslında daha çok olması gerekiyor. Bilmiyorum, belki de bir hata olmuştur. Umarım alabilmiştir herkes. Evet, videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.